Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih'le birlikte eski iki üç dört kişilik oyunlar oynuyoruz. Hoş geldin Semih.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, eee, bu oyunu daha fazla istiyordunuz, biz de çekiyoruz. Evet, hemen kupa oyun diyelim, iki player diyelim. Hop, şöyle seçelim. Evet, bugün tüm oyunları Semih seçecek. Seç Semih.
Futbol. Futbolu.
Futbol burada Semih. Evet, hadi Semih. Tamamdır. Değişik oyunlar seçti. Bakalım ne olacak. Oo, oyunun sesi yüksek. Oyunun sesi acayip yüksek şu an. Bir izninizle oyunun sesini kısalım. Hı, tamam.
Ha, yine ben gittim. Ben gittim.
E, ben niye gitmiyorum?
Ha, ay ezan hatırlamıyor mu? E, en çok yedi saat kazanıyordu.
E, o zaman ben de öleyim.
Üç yedi saat kazanıyormuş.
Hmm. Bu oyunun mantığı değişmiş.
Kötü olmuş.
Evet, hadi bakalım Semih.
E, eski eskiden daha güzeldi.
Aa, atamadım. Aa, sen de atamadın. Kim kazandı? Kimse kazanmadı. Vay be. Atamadım. Aha. <laughs> Hop, vurdum. Bir tane, bir sıfır.
O, o.
Semih sen de çat diye basıyorsun ya.
Bu, ya benimkiler hızlı gelen ya.
Tamam.
B- bak gördün mü aradaki farkı? Sen nasıl dört puan aldın?
Bir üç puan şeyden yılanla. Şöyle bir vurabilir miyim topa? Bir sıfır. Sen niye futbol seçtin ki? Oynayamıyordun sen buradaki futbolu. Oo, son anda tuttum. Mübarek Alisson'um be.
Uuu. Boom. Yalnız benim tipim Messi'ye benziyor. Tam bir Messi.
Hop şöyle.
Bak.
Oo, Semih ne gol attım be.
Baksana tam bir Messi'ye.
Hop şöyle kaleye geçeyim. Oo, atamadım atamadım.
Oh!
Aa. Ben defansta bekleyeceğim.
Hop şöyle vururum. Tam kale karşımda, Semih tuttu be.
Oldu.
Şöyle bir topa vurdum. Bir daha vurdum. Eyvah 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 eyvah. Semih kaleden çıktı ve gol. Tam diyecektim kaleden çıktı artık. Semih de tabii ki çıkarım dedi, ben demedim. O top direklerde dönüyor. Bu nedir ya?
Kazandım.
iki bir oldu. Kaç kaç olmuş bakalım. altı bir. altı bir oldu evet.
Aha.
Hı.
Hmm. Blok.
Çok yanlış başladım.
Blok. Lan niye roket çıkmıyor? Hile var ya, roket çıkmıyor.
Ya Semih yok hile ya.
Nereden bilen iki tane roket çıkmadı. Baksana. E, sana hep roket çıkıyor.
Bak kazandın, bak kazandın. Sonra roket çıkmıyor.
Bak iki tane roket çıkmadı.
Onu ayarlaman lazım. İlk kim başlıyor?
Ben.
Semih. Ne çok yanlış vurdun Semih. Bak şöyle vuracaktım. Ama benimki de kuma gitti ya.
Arkamı daha kötü. Kumdan çok yavaş sıkıyorum.
Yap be Semih. Sen de şimdi kuma gireceksin. Oo, Semih çok iyi attı.
Tamam ben kazandım.
Çıkamadım. Semih kazandı. Öyle bir atmam <laughs> lazım ki. Direkt işte tek şansım bu. Oo, oldu Semih. Tek şansım bu dedim, oldu.
Ya orada durdu. Bak. Bak bak yanında durdu. Saydı ya.
Yanında durmadım, direkt girdi ya.
Gördüm yanında durdu.
sekiz beş yine Semih sonradan arayı kapattı. Çok bir fark yemedi. Hop hemen bir el daha girelim. Evet, bekle geçebilir miyim?
Dokuzluk niye girmedin?
dokuzluk yok ki burada Semih.
Hı.
<laughs> Evet yine seç bakalım Semih.
Hayalet. Futbol. Bak onu sevdim. Bunu da. Tamam.
Semih'i seçmesini bekliyoruz.
Tamam.
Bir tane daha. Tank mı? Tamamdır. Yine aynı oyunu seçtim.
O.
<laughs>
Baksana anahtar kız.
Aynı be Semih. Wow, bir bir oldu ya. Winner winner chicken winner.
Yellow winner, second winner, Tum winner.
Bir bir. O yine aynı oyunu seçmiş ya. Aa, bu ne ya?
Burada öyle bir roketi
Semih kafanı çeker misin lütfen?
Ya roket! Ya,
Aa, roket verdi ama sen takıldın orada.
ya niye takılıyorum?
Takılıyorsun çünkü full gaza basarsan takılıyorsun. Böyle ara sıra elini gazdan çekeceksin. Evet, ben başlıyorum. Böyle güzel bir atış istiyoruz. Olmadı. Bakalım Semih nasıl atacak. Semih Bey. Evet. O ne biçim atış öyle. Şöyle hafif. Tamam, tam istediğim gibi oldu. Hop. Ne oluyor ya? Heh, tamam. Şimdi buradan o ne oluyor ya? Ya ya gülme komşuna.
Ya niye sıkmadı?
Şimdi orada bir buz yiyeceğim. Şöyle çok sağ var. Şöyle. İşte bu ya. Tam böyle ayarladım ya.
Hadi geri götür.
Hayır be. Cız cız.
Ay bak.
<laughs> Oha, oha ne oluyor ya?
Yo. Hadi o.
Aa. Hadi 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 hadi. Döndük. Evet, baskın yedik yani. Evde yalnız başımayız ama yine baskın yiyoruz. Baskın yemekten bıkmadık. Yanlış atıyorsun Semih, diğer türlü atacak. Acaba atsam mı ya? Nasıl atabilirim ya? Öyle.
Sekiz sıkılatacak.
<laughs> O bir an girmeyecek sandım var ya.
Kazandık ya.
Ben oradan bir geçtim böyle şansa bak. Belki sen de atabilirsin. Olmadı ama. Kaç kaç oldu? Kaç kaç oldu? Baskın süresi birazcık uzundu, onda oyunu bile hatırlamıyoruz şu an. <laughs>
kırk dakika falan oldu.
Evet. En son oyunda da son... Semih niye atmadın sen?
Ee,
Ne yapacağım? Bir tane kuşa iki kere mi vuracağım? Onu mu hedefliyorsun?
<laughs>
Öyle işte.
Bir tane bir tane kuşa iki tane yedecektim. Yalnız benim daha çok benim daha çok şansım var.
Oo, son anda vurdum.
Bu.
üç iki. Sen orada bir kuşa vurmazsan. <laughs> Yapma.
Üç iki frendi.
Oha, bu sınırsız mermili tam.
Aa.
Ana, bu sınırsız mermiliydi ya eskiden.
Uf.
Yalnız orada sana vurdum, işlemedi. Şöyle.
Oo, nasıl olmadı? Hile, hile, hure. Duvarda kişinin huresi var.
Ne? <laughs>
Duvarın ışıklar,
Ya e, Semih, tamam inandım bak.
duvarın ışıklar kesimi huresi var. Hure.
Ne hulesi be? Hile de ne buna? Semih'in şivesi bozuldu. <laughs> Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla iki üç dört kişilik oyunlar istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Hure.